Milyarderler, vizyonerler ve dünyayı değiştirenler. Onların ortak bir banka hesabı yok ama paylaştıkları tek bir gizli alışkanlık var. Bu alışkanlık finansal başarının kapısını açan en güçlü anahtardır. Başarılı insanların paylaştığı o tek alışkanlık, sürekli öğrenmeye ve gelişime yatırım yapmaktır. Birinci kural, her gün alanınızla ilgili 30 dakika kitap oku. Bu seni sektörünün %90'ından ayırır. İkinci kural, kazancının bir kısmını her zaman yeni bir beceri öğrenmek için kurslara veya mentörlere harca. Üçüncü kural, senden daha bilgili insanlarla vakit geçir. Öğrenme çevren, senin zenginlik seviyeni belirler. Unutma, dünyanın en iyi yatırım aracı sensin. Kendine yatırım yaptığın her an, banka hesabına da yatırım yapıyorsun demektir. Bu, zengin zihniyetin en temel kuralıdır. Peki ya sen? Bugün hangi yeni bilgiyi edinerek başarı yolculuğuna devam edeceksin? Yorumlara yaz. Daha fazla zihin haritası için takip etmeyi unutma.